Beklentinizi de alalım.
Hiçbir şey beklemiyor. Tamam.
Sağlık.
Sonra?
Memlekette huzur, şu pahalılığın bir an önce inmesi.
Mutluluk, gençlik ve hürriyet.
Kanada'ya gitmek istiyorum ben.
2023 yılına girerken hepimizin umutları ve beklentileri yüksekti. Birçoğumuz bu yılın pandemi sonrasında normale dönüşü, global çapta barış ve istikrarı simgelemesini umut ediyordu. Ancak gerçek beklenenden çok farklı oldu. 2023 hem Türkiye'de hem de dünya genelinde beklenmedik olaylar ve büyük değişimlerle dolu hareketli bir yıl olarak tarihe geçti. İyisiyle kötüsüyle bu yıl bize hayatın ne kadar tahmin edilemez olduğunu bir kez daha hatırlattı. Şimdi bu yılın Google'da en çok arananlarına, önemli olaylarına ve tarihe bıraktığı izlere bakalım. Google her yıl olduğu gibi bu yılda yılın en çok arananlarını açıkladı. Buna göre yılın en çok aranan isimleri Sinan Oğan, Dilan Polat, Zaha, Kemal Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce, Zaniolo, Icardi, Ali Yerlikaya, Hakan Fidan ve Tete gibi politikacılar, sporcular ve ünlüler oldu. Bu isimlerin ardından nerede kategorisinde merak ettiklerimiz deprem nerede oldu, Elbistan nerede, Gazze nerede, Fas nerede, nerede oy kullanacağım, Mescid-i Aksa nerede, Teknofest nerede, Kudüs nerede, Akbelen nerede ve Gökçeada nerede oldu. Bu yıl Taha Duymaz, Metin Uca, Özkan Uğur, Seda Fettahoğlu, Deniz Baykal, Erkin Koray, Burhan Çaçan, Merve Kayaalp, Matthew Perry ve Mehmet Barlas gibi unutulmaz isimleri kaybettik. Bu yıl en çok aradığımız ve muhtemelen en çok izlediğimiz diziler Yalı Çapkını, Wednesday, Kızılcık Şerbeti, Aile, Hudutsuz Sevda, Şahmaran, Yabani, The Last of Us, Kirli Sepeti ve Ruhun Duymaz dizisi oldu. Karnımız acıktığında aşure tarifi, güllaç tarifi, acai bowl tarifi, krem karamel tarifi, lalanga tarifi, topik tarifi, yağlama tarifi, kalpli kurabiye tarifi, ev baklaması tarifi ve şiveydiz tarifi aradık. 2023'te en çok sevilen ve sözlerini aradığımız şarkılar Antidepresan, Enerji, Bir Tek Ben Anlarım, Müpem, Ali Cabbar, Manolya, Aşkın Olayım, Mockingbird, Lento ve Belki oldu. 2023'te bazen neyi nasıl yapacağımızı bilemedik ve Google'dan yardım istedik. Cevabını en çok merak ettiğimiz teravih namazı nasıl kılınır, bayram namazı nasıl kılınır, deprem nasıl oluşur, seçim ikinci tura nasıl kalır, basınç ölçer nasıl yazılır, oy nasıl kullanılır, uyur gezer nasıl yazılır, ana dil nasıl yazılır, sandık görevlisi nasıl olunur ve vergisiz telefon nasıl alınır soruları oldu.
2023'te bazı olaylar vardı ki gelmesini iple çektik. Bu olayları da şöyle aradık. Meteor yağmuru ne zaman? Seçim ne zaman? İkinci tur ne zaman? Borsa ne zaman açılacak? Üniversiteler ne zaman açılacak? Seyyanen zam ne zaman yatacak? Seçim sonuçları ne zaman açıklanacak? Diziler ne zaman başlayacak? İstanbul depremi ne zaman? Ve doğalgaz ne zaman bedava? Bazı illerin araç plakalarını çok merak ettik. Buradan söyleyeyim, 88 plakalı bir ilimiz yok. Bir 88 plaka polisiyesi Bozkır filmde geçen 88 plaka burada tüm Türkiye'yi temsil ediyor. 88 plakalı herhangi bir ilimiz yok. Bunun yanında en çok arananlardan 50 Nevşehir, 23 Elazığ, 25 Erzurum, 21 Diyarbakır, 08 Artvin, 17 Çanakkale, 46 Kahramanmaraş, 31 Hatay ve 16 Bursa'nın plakası. 2023'te gideceğimiz yerlere uygun kıyafet bakmayı da unutmadık. İş görüşmesinde ne giyilir? İlkbaharda ne giyilir? Umre'de ne giyilir? Aile tanışmasında ne giyilir? 16 derecede ne giyilir? Konserde ne giyilir? İmam nikahında ne giyilir? Solaryuma girerken ne giyilir? Lisenin ilk günü ne giyilir? Ve siyah gömlek altına ne giyilir soruları aslında bu yıl en çok nerelerde bulunduğumuz hakkında bize bir ipucu veriyor. 2023'te yine insanları burçlarına göre sınıflandırmayı unutmadık. Burçlarla ilgili en çok merak ettiklerimiz ve Google'a sorduğumuz en sevilmeyen burçlar, en üzgün burçlar, en tatlı burçlar, toprak grubu burçları, sabit burçlar hangileri, inatçı burçlar, aurası yüksek burçlar, dişil burçlar, hava grubu burçları ve ateş grubu burçları oldu. Bu yıl o kadar olaylı geçti ki bazen ne hissedeceğimizi bilemedik. Bir sevindik, bir bunaldık. Ama hislerimizi Google'a açmayı unutmadık. Sürekli başım dönüyor gibi hissediyorum. Sürekli yorgun hissediyorum. Sürekli tuvaletim varmış gibi hissediyorum. Karında kalp atışı hissediyorum. Sürekli aç hissediyorum. Neden deprem oluyor gibi hissediyorum. Kendimi çok yalnız hissediyorum. Hasta olacak gibi hissediyorum. Kendimi halsiz hissediyorum. Kendimi değersiz hissediyorum. Bunlardan bazıları. Bu yıl ülkemizde yaşanan şüphesiz en üzücü olay Kahramanmaraş merkezli büyük depremler serisiydi. Bunun yanında Rusya-Ukrayna savaşı, İsrail-Gazze çatışmaları, Finlandiya'nın NATO üyeliği, İsveç'in NATO'ya girememesi, Yunanistan'daki tren kazası gibi birçok önemli olay yaşandı. Türkiye'nin yerli otomobili TOGG satışa sunulurken Mete Gazoz ve Filenin Sultanları uluslararası başarılar elde etti. İsrail-Hamas çatışması ve Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yıl kutlamaları da yılın en dikkat çeken diğer olayları arasındaydı.
Evet, 2023'te Google bizi bizden daha iyi biliyor. Yine her ihtiyacımız olduğunda sosyal birey sorumluluğuyla diğer insanlardan yardım istedik. Bazen hislerimizi açtık, bazen sevinçlerimizi paylaşıp çoğalttık, bazen de hüzünlerimizi, üzüntülerimizi paylaşarak azalttık. Öyle ya da böyle hayatımızdan bir yıl daha geride kaldı. Ama her son bir başlangıçtır diyerek 2024 yılından olan umudumuzu ve beklentilerimizi korumaya devam ediyoruz. Yeni yılda her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle. Hoşça kalın.